Bu spor ekipmanlarının isimlerinin hepsini biliyorsan spor yapmayı çok seviyor olmalısın. Hadi kolay seviyeden başlayalım. Futbol topu ikincisi. Basketbol topu. Eğer spor yapmayı seviyorsan bu videoyu beğen. Voleybol topu. Orta seviye. Tenis raketi. Sence bu ne? Masa tenisi topu. Hangi spor senin favorin? Yorumlarda yaz. Beyzbol sopası. Zor seviye. Boks eldiveni. Bu videoyu spor yapmayı seven bir arkadaşınla paylaş. Bowling topu. Eğer ki sonuncuyu da doğru bilirsen abone olmayı unutma. Amerikan futbolu topu. Kaç tanesini doğru bildin? Yorumlarda yaz.